Dünya ve ahiret hayatı. Dünya ve ahiret hayatı iki alemde bahsediliyor. Bu dünya hayatında ve ahiret hayatına göç etmeden önce, intikal etmeden önce, yani ölümden önce İslam'da yer alan ahiret inancına göre dünyada yaşamış olan bütün insanların kıyamet koptuktan sonra Allah Celle Celle tarafından yeniden dirilmektir. Dirilecektir insanlar. Herkes dünyada yaptığı iş ve davranışlardan hesaba çekilecektir. Müslüman davranışlarına bu bilinçle yön verir. Dünyada kendisi için belirli amaçlar edinir. Kendisini ve diğer varlıkları en güzel şekilde yaratan Yüce Allah inanıp ibadet etmeye önem verir. Ee, yarattığı güzelliklere ve verdiği nimetlere karşı şükür etmemiz gerekir. Ee, Allah'ın emir ve yasaklarına uymamız gerekli olduğunu bilincine varmamız lazım. Bu dünyada yapmış olduğumuz ne olursa olsun hiçbir şey kayıp olmayacak. Her şeyin hesabını öbür dünyada, yani ahiret aleminde verilmekle mükellefiz. Bu dünyada akıldan dolayı, akıl ve düşünce, irademizden dolayı biz her şeyden sorumlu tutulmuştur. İnsanoğlu mahlukatların içerisinde en şerefli varlık olduğunu Cenab-ı Allah bize bildirmektedir. Bizim dünyaya geliş amacımız Allah'a kul olmaktır. Evet, bu dünyaya ana rahminden dünyaya geldik ve bu dünyada bu imtihana tabi tutulduk. İmtihanımızı verdikten sonra ömrümüz tükenir. Ömür bittikten sonra ölüm gerçekleşir. Ecelimiz gelir, ölüm olayı gerçekleşir. Ölümden kabristana, Gidiyoruz kabristanda, kabir hayatı devam ediyor. Ta ne zamana kadar? Kıyametin kopuşuna kadar. Eğer Müslüman olarak Allah'ın emir ve yasaklarına uymuş ise, salih ameller, iyi işler yapmışsa kabristanımız cennet köşklerinde bir köşk olarak kalır. Yok, Allah'ın emirlerine ve yasaklarına uymamışsa kabir hayatı ne olur? Cehennem çukurunda bir çukur olarak bize ceza verir ve bu şekilde orada hayatımızı sürdürürüz. Kıyamet koptuktan sonra bütün insanlar yeniden dirileşecek, diriliş olacak, mahşer, hani haşr olacak, mahşerde toplanacak, hesap kurulacak, mahkeme-i kübra kurulacak ve dünyada yapmış olduğumuz iyiler, kötülükler misli misline e, hiçbir kayıp vermeden e, Allah tarafından sorgulanacağız ve hesabımızı vereceğiz. İyilikler mizan kuruluyor ve kötülüklere karşılaştırılıyor. İyilikler fazla ise, amelimiz, salih ameller fazla ise, Allah'a hayırlı bir kul olmuş ise ne yapıyoruz? Cennete gireceğiz inşallah. Cennete nail olacağız. Fakat Allah'a karşı isyancılar, günahkar olan insanlar cehenneme girecekler. Fakat Cenab-ı Allah'ın emriyle e, Müslümanlar, iman edenler cezasını çektikten sonra cehennemde tekrar cennete kavuşacaklarını müjde vermektedir bize. Yok inkarcılar, Allah'a şirk koşanlar, bunlar ebedi olarak cehennemde kalacağını bize Allah-u Teala bildirmektedir. Onun için Müslümanlar ahiret inancına, imanın şartlarından ahiret inancına iman etmek zorundadır. Çünkü tekrar dirilme vardır. Ona göre kendi hal ve hareketimiz, davranışlarımızla sahip, sahip çıkmamız lazım. Ee, ve ona göre yaşantımızı sürdürmemiz gereklidir. Çünkü Cenab-ı Allah bizi yoktan var etmiştir. Yoktan var eden bir yaratıcımız vardır, Allah'tır. Onun rızasını kazanmak için emirlerine riayet etmemiz gereklidir.